Oğlum bu oyundan da bıktım artık ya. Fakir maç başlamadı mı?
Oğlum gel gel başladı lan maç koş.
Vallahi mi diyorsun? Aha geldim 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 geldim.
Koş oğlum koş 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 koş.
Allah koş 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 koş. Kaç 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 kaç.
Koş oğlum otur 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 otur. Kahvaltı hazır değil mi?
Oturdum.
Kahvaltı hazır.
Ne oluyor?
Aha.
Of ya maç başlamıştı ya. Dur.
Gel oğlum gel kahvaltı daha önemli lan.
Dur durdurayım lan, televizyon durdurayım. Şöyle durduralım. Hop tamam. Hadi bakalım.
Aha. Ne izliyorsunuz lan burada?
Maç izliyorduk ya. Kahvaltı hazırlanmış.
Var ya işiniz gücünüz boş ya, anca maç izleyin.
He yemek yiyeceğiz şimdi.
Ne dersleriniz izleyin ne de başka bir şeyiniz. Siz aslında kahvaltı veren de suç valla.
Allah Allah. Ya ne olacak ya? Aşkım geldik.
Hoş geldiniz. Kahvaltı hazır.
Şöyle bir İstanbul beyefendisi gibi oturayım şuraya.
Oh iyi iyi.
Oh.
Sen.
Yam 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 yam.
Sen.
Oh.
<laughs> Fakirim var ya.
Vallahi şaşırtıyorsun ha.
Sakar Sakar fakirim var ya. Gel bir.
He.
Oh.
Ne oldu?
Şu üstündeki kıyafet var ya 7 yıllık biliyor musun?
<laughs>
<laughs>
Oh.
Oğlum fakir şu üstündeki kıyafet artık bir değişik lan.
Dur be oğlum. Oh yedim.
Şöyle yiyeyim şuna. Ben bitiremiyorum bunu ya. Benim karnım çok acıkmamış.
Meyveyi de yiyeceğim.
Sen neden yemeğini yemiyorsun?
Şu ellerimi bir yıkayayım.
Ya ne bileyim ya.
Oh.
Karnım acıkmamış benim. Ben yemeyeceğim. Of. Aha.
Tamam. Ellerimi de yıkadım.
Lan telefon çalıyor.
Oh.
Kimin telefonu?
Senin telefonun galiba.
Ne bileyim dur bakacağım dur. Telefon nerede lan?
Kim arıyor lan?
Dur. Burada bir yerde. Aha burada. Telefon çalıyor. Bu kim lan böyle?
Şu maçı izleyelim.
Alo.
Ana lan Sakar duyuyor mu beni?
He Mahmut söyle.
Ana vallahi Sakar size konum atıyorum. Hızlıca yanıma gelin. Karını da al.
Karımı da mı arayayım?
He la sizlere oyun hazırladım.
Kim arıyor?
Ne oyunu bu ya?
Kim arıyor kim?
Ya Mahmut arıyor. Oyun hazırlamış bize.
Ne diyor gene?
Al ya al.
Ver bakayım. Alo?
Allah Allah.
Anam benimle Mahmut.
Ben Bay Doktor Mahmut, ne yapıyorsun?
Ana iyiyim vallahi sen ne yapıyorsun lan nasıl gidiyor?
Ne yapayım vallahi iş güç koşturuyoruz ya. Ne oyunu bu, neredesin sen?
Ana vallahi sizlere bir konum atıyorum. Şu sağ tarafta güzel bir oyun hazırladım. Sakar bebek karısını da getirsin.
Tamam. 4 kişiyiz olur mu?
Ana karısını getirsin dedim.
Tamam tamam ya. Sakar karını getirecekmişsin. Ne alakaysa al şunu.
Karnımı yatıracak.
He, niye oğlum ya? Aşkım sen de geliyorsun.
Harbiden.
Nasıl yani ya?
Ne bileyim oyun hazırlamış sen de gelmen gerekiyormuş.
Ama ben oğluşu bekleyecektim.
Oğluşu nasıl bekleyeceğiz ha?
Oğluş da bir şey olmaz, o kendisi eve gider artık, kocaman oldu.
Televizyonu kapat fakir ya, elektrik çok geliyor.
Lan kapattım ben de onu yapıyordum zaten.
Aa gel bunu.
Onu.
<laughs> Koş koş koş. Nereye gidiyoruz?
Vallahi ama şey telefona konum attım ben de, şu WhatsApp'ı aç.
Şöyle bakayım da WhatsApp'a. Aha! Buraya gösteriyor. Gel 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 gel. Şöyle. Tamam. Buradan dümdüz git diyor. Buradan sağa dön diyor. Aha da buldum vallahi. Tamam telefonu bırakabilirim. Şöyle gidelim hemen.
Oha o ne lan öyle?
Ne bileyim ben. Aa orada bir mavi bir şey var.
Aha.
Tabela koymuşlar buraya. Tabela dur, yazı yazmışlar.
Ne yazıyor?
Oha. Bu ne lan, erkekler kadınlar diyor.
Ne yapacağız erkekler kadınlarsa?
Aa.
Bunlar ne lan?
Ana hoş geldiniz.
Erkekler kızlar değil mi la o? Ana.
Aha hoş bulduk.
Ne yapacağız Mahmut?
Ana bugün erkekler vs kadınlar vallahi güvenli ev kapışması yapacağınız.
Ne? 1 vs 3 mü yapacağız?
Güvenli mi?
Ana yok la vallahi sakarla karısı sende bayraklar.
<laughs>
Ben niye
Hadi.
Olur, bana uyar, bana uyar.
kızım ya?
Hadi yürü kadınlara yürü.
<laughs>
Ben niye kızım Mahmut?
<laughs>
Ana vallahi karın değil mi la, ne utanıyorsun?
Harbiden Sakar.
Tamam ya, of ya.
Aha. <laughs>
Hadi hadi yürü. Hadi.
Allah'ım ya.
<laughs>
Aşkım sen yapmayı biliyor musun?
Biliyorum ben biliyorum, sıkıntı yok.
Biliyorum inşallah biliyorum. Mahmut ne eşya nasıl alacağız?
Ana vallahi game moda girdireceğim sizi. Hadi bakalım hazır mısınız?
Hazır.
Hazırız, güldür bakayım.
Hazırız.
Aa tamam, girdik de girdik.
Aha.
Oo süper. O zaman başlayalım mı?
Hadi hoşlayın la.
Tamam başlayalım. Aşkım hangi bloktan yapacağız?
Bence yeşilden yapalım.
Yeşilden mi? Yeşilden güzel olur mu ki ya? Neyse yapalım bakalım. Şöyle arkadaşlar. Sen duvarları hallet, ben dış tarafını halledeyim.
Olur valla.
Evet tamam.
Abi dışı ben yapıyorum.
Abi!
Üstten mi yapıyorum? Ben yapıyorum ya fakir. Ha sen anladım.
Yok dış benim, içi senin.
Fakir, fakir, fakir.
Tamam.
Ne öyle?
Oğlum biraz yavaş yapın lan.
Lan yürü lan.
Allah'ım ya.
Oğlum sen şimdi abi bombayı hak ettin.
Aa, neyse şöyle etrafını hazırlayalım.
Peki.
Biraz büyük yapalım mı?
Olur aslında ya, büyük yapabiliriz.
Ha bu ne? Ha bu ne? Bir daha. Bir daha bak.
Lan ağzını burnunu.
Bir daha bakacağım mı? Heh.
Ağzını burnunu kıran fakir. Fakir hile yapıyor.
Yo sen baktın.
Ana fakir yerine geç la.
Sen... Bir dakika Mahmut, gözünün önünde bana baktın. Gördün, yalan konuşma.
Ana ben görmedim hiçbir şey.
Hii, seni de öldüreceğim lan.
<laughs> Arkadaşlar vallahi görmedim diyor Allah'tan. Neyse şöyle üst tarafını halledelim. Hop böyle.
Sakar.
Tamam. Heh.
Lazer kullanacak mı?
Sana ne? Allah Allah.
Ben de laz asker kullanacağım.
La o ne lan?
<laughs> Lazer, laz asker.
Abi sen niye hiç konuşmuyorsun? Ne oldu? Sustun kaldı.
Ben bu esprilerden sonra sizi engellemeyi düşünüyorum.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bak bir de gülüyor ya.
Lazer, laz asker anlarsın ya.
Bir de gülüyor ya.
<laughs>
Gel şuna yardım et fakir. Allah Allah.
Abi sizi yeneceğiz diye bu kadar korkmayın ya.
Oo bir de bize korktu diyor. Tamam.
Sizleri yeneceğiz, göreceksiniz.
Ana, sinirli modumu açtım şimdi. Sinirli modumu açtım. Dur bakalım, dur bakalım.
Ya fakir sen konuşma Allah Allah. Kalecik boyun var, türlü türlü huyun var. <laughs>
Oha, bana mı dedin abi?
Sanki kendi 2 metre boyu var.
Harbi lan.
<laughs>
He. Fakirden uzunum bir santim.
Yok ya, yok ya, yok
Şöyle.
Onu da
ya.
Hop.
ölçeceğiz, onu da ölçeceğiz.
Benden uzun uzun değil bu arada abi, yalan konuşuyor.
Bir santim uzunum fakirden valla.
Hayır. Sen benden uzun ihtimali yok.
Uzunum sus lan. Allah Allah.
Döverim sana.
Şöyle hop burayı böyle. Aşkım bunu çok güzel güvenli yapmamız lazım. Birinci olacağız.
Hadi bakalım, umarım birinci olabiliriz.
Neyse şöyle. Oğluş olsaydı oğluşu sana verirdim. Ben niye burada kapışıyorum ya?
Sen nereye geleceksin, burası dolu.
Şöyle. Hı, döverim lan seni sen.
Fakir gel gel. Şuranın içini biraz dekore et ya.
Dur be, dışarısı bitmedi abiş.
Oho.
Hop şöyle dış tarafını hallettik. Tamam. Sen iç tarafını hallet, ben dış tarafını hallederim.
Tamam iç tarafını ben hallederim.
Hadi bakalım. Şöyle kapıyı buradan yapalım. Bence kapı arkadaşlar buradan iyi ya.
Güzel bir kapı koyacağım.
Burası iyi mi kapı?
Aslında güzel ya.
Hı, tamam. Şöyle tekli yapalım o zaman. Böyle yaptık mı süper. Tamam ya, idare eder arkadaşlar. Şimdi hemen şu alt tarafını da değiştirdik mi? Şöyle içini güzel yapacağız. Oo. Ama çok büyük bir yaptık. Ev yaptık biz bildiğin, bu ne ya? Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şöyle hemen lavları katalım. Hop bunları kır. Şöyle kır. Tamam. Lavlardan etki görmemiz için de arkadaşlar sağ taraflarına çimen katacağım. Fakir.
Heh.
Bir şey yok, ağla.
Şöyle burada ben yapacağım.
Seni var ya çok pis ederim.
Dalga geçiyor seninle. <laughs>
Ağla. Ağla fakir ağla.
Dur.
Ağlama lan. Ağlama lan. Şöyle.
Bombalar gelmedi mi
Şöyle.
Allah!
buraya?
Oha.
Lan bomba attı. Fakir hile yapıyor.
Ne oluyor lan?
Fakir hile yapıyor.
Yalan. Yalan.
Ana fakir vallahi bir de uyarmam ha.
Aha. Ulan seni de döverim ha.
Aha.
<laughs> Bir daha hadi yapsana lan fakir hadi.
Hop, şunu da koyalım. Dur be keltoş.
Konuşma lan. Allah Allah.
Dur dur. Döverim seni de.
Şöyle. Bir dakika şu.
Bugün erkekler vs kadını biz yeneceğiz. Ama benim bildiğim erkekler vs kızlar değil miydi o ya? Bir yanlışlık var bunda Mahmut.
Ya erkekler vs kızlar da abi vallahi yemin ederim.
Abi benim de bildiğim sakar erkek.
Ben erkeğim, beni niye
<laughs>
<laughs>
buraya kattı ya, Allah Allah.
Ana
Yani
Mahmut seni oraya seçti.
valla. Karı bulamadık.
öyle şeyler olabilir.
<laughs>
<laughs>
Kız bulamadık diye bir de, duyuyor musun abi? <laughs>
Yok yok, sen çok güzel bulmuşsun. Sakardan güzelini mi bulacaksın?
Ya yürü git öyle bir şey var.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bana kız diyorlar. Ben kıza benziyor mu? Keltoşum ben ya.
Tamam. Tam işte saçın olsa kızsın.
Sus hadi eyvah. Allah Allah.
<laughs>
Bir de dalga geçiyorlar, görüyor musun?
Lazerimi kim kırdı lan?
Görüyorum görüyorum. Hop şöyle. Tamam arkadaşlar, şöyle kattım.
Evin dışını öyle bir yaptım ki korku, hani buraya korkup girmezler, o kadar oldu.
Ben yaptım burayı. Sen nereden yaptın?
Güzel. Şimdi şuralara bir de arkadaşlar lazer ekleyelim. Hop şuradan lazerleri alayım.
Sakar kaç dakikamız var?
He? Ne bileyim ben, Mahmut'a sor.
Mahmut kaç dakikamız var?
Ana 4 dakika var da.
4 dakika mı?
Allah, 4 dakika varsa daha var.
Oy gel gel fakir, gel buraya gel gel. Direkt birinciyiz bak. Direkt birinciyiz yani.
Hop.
Uzaylımsal diyorsun.
Daha bitmedi ama dur.
Aşkım hadi yardım et bana.
İçini hallediyorum ben, içini.
He. İçini hallediyorum.
Aha.
Tamam, iyi iyi iyi.
Şöyle.
Öyle.
Tamam. Ulan bomba atıyorlar. Ya Mahmut.
Ana bak uyaracağım abi daha.
Hayır hayır, burada kimse bomba atmıyor abi. Sen mi atıyorsun, ben atmıyorum.
Yo.
Ben de atmıyorum.
Bomba atmayın lan. Hileciler.
Ben atmıyorum Keltoş.
Hem kendileri atıyor hem bize laf atıyorlar.
Harbi ya, manyak mıdır ya?
Bak bak bak.
Kendisi atıyor.
Hileciler size.
Lan Sakar buraya geldi. Mahmut. Mahmut.
Yok oğlum ben gelmedim.
Sakar buraya geldi.
Gitmedim ben. Yalan.
Lan hırsız Sakar.
Ne oldu?
Yalan lan gelmedim.
Neyden çaldı? Neyden çaldı?
Lazerlerimizi çaldı.
Hii. Ulan.
Hile yapmıyor, hile yapmıyor. Yalan atmayın.
Ya ben de arkandan kırmam mı lan şimdi onları?
Yalan atmayın.
Hemen karısı savunuyor bak.
<laughs> Ne oldu lan?
<laughs> Abi kırdım, arkasından gidiyor.
Lan. Lan kırmış.
<laughs>
Hileci. Hileci. Mahmut hile yapıyor.
<laughs>
Ana valla itiraf ediyor bir de.
Yo ben öyle bir şey demedim.
Mahmut bir daha yaparsa vallahi diskalifiye et.
Lan lan bizim tarafa atıyor abi.
Lan bomba atıyor.
Ha biri bomba atıyor. Kim atıyor la bombayı?
Ana bayraktar sen attın gördüm la.
<laughs> Nasıl gördün Mahmut ya?
Ya bu Mahmut da sadece bizi görüyor he.
Ana vallahi abi bir şey diyeyim mi?
Vallahi billahi bu ne ya? Fakir.
He.
Bunları keşke böyle yapmasaydın ya.
Yo yo çok güzel oldu. Sus sus, laf etme. Ses etme.
Bak şöyle denesene bir de.
Hop böyle katalım şu yanlarda. Tamam. Fıstık gibi oldu yalnız ha.
He.
Hayır ya, olmuyor öyle ya. Sen bilmiyorsun, bırak. Bırak bırak bırak.
Hop.
Yo şöyle yap, çık bakayım bir, çık bakayım bir.
Yok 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 yok, istemez. Git kendine yap.
Aşkım harbi güzel oldu evimiz.
Çık.
Oldu oldu vallahi ben de beğendim.
Olmuyor olmuyor, ben denedim hepsini.
Bence yapamadım fakir. Çık şuradan ya.
Abi siz hiçbir şeyi beceremiyorsunuz ki zaten.
Allah Allah.
Siz en kötüsünüz.
Aa! Lan abi.
Aa olmuyormuş lan.
Uydumuzu çalmışlar. Uydumuzu çalmış.
Hii. Siz kimin uydusunu çalıyorsunuz lan?
Kırdı onu.
Lan bu fakir bu hile yapıyor, hile yapıyor.
Ana bayrakta bir daha atarsa diskalifiye ederim.
Ben atmıyorum bir şey ya. Onlar atıyor Mahmut abi.
<laughs> Uydusu gitti.
<laughs>
Ana
Uydusu
<laughs>
valla kırıyorsunuz lan.
gitti Sakar gelin. <laughs>
Bir daha dikti lan.
Lan fakir. Ağzını yapıyor. Hile var, hile var, hile var.
<laughs> Hayır, hayır, yok.
Böyle kal.
Hayır, hayır ya, o uydumuzu kırdı.
Allah Allah. Aşkım bir daha katar mısın uyduyu?
Tamam tamam kaçıyorum.
Kaç uyduyu ya Allah Allah. Karışma lan uydumuza. Hileciler.
Hırsızlık yapma lan.
Hileci konuşma sen.
Hem bizden çalıyor hem bize laf ediyor. Ulan Keltoş.
Vallahi ya, böyle bir şey olabilir.
Hileci konuşma.
Görüşeceğiz. Seninle de görüşeceğiz.
Allah'ım ya bir de hile yapıyor bir de gelmiş burada böyle böyle konuşuyor.
Mahmut 4 dakika doldu. Mahmut, Mahmut.
Ana valla daha zaman. Bakma la oraya.
Bakmıyorum lan. Ha bunun kafasından ona.
Fakir ne bakıyor lan? Ana.
Ne oldu la?
Mahmut yaşıyor mu lan?
<laughs>
Abi Mahmut öldü.
Al işte.
Ana Mahmut öldürdü lan, deli lan bu. Bir de diyor ki diskalifiye de. Deli. Arkadaşlar bunlar vallahi hile yapıyor.
Tamam bir dakika.
Hileci.
Hayır hayır bir dakika. Jüri ben oldum. Son 2 dakikanız.
Sus lan hileci seni. Allah Allah.
Son 2 dakikanız. Sus kadınlığını bil.
Seni döverim ha.
<laughs>
<laughs>
Kadın değilim ben. Adam yok diye ben oynuyorum burada, Allah Allah.
Aşkım bunlar seninle dalga geçiyor.
Haksız mıyız ama?
Allah Allah sus ya.
<laughs>
Bir de arkadaşlar bir de benimle dalga geçiyorlar. Ben karımın yanındayım arkadaş. Senin karın var mı? <laughs> Böyle. Hop tamam, burayı da hallettik. İçine başka ne ekleyebiliriz?
Son bir dakika, son bir dakika, son bir dakika, son bir dakika.
Siz içini yaptınız mı konuştunuz?
Yaptık, yaptık.
He? Tamam sus, Allah Allah.
Yaptık. Ha geldi geldi buraya geldi. Ben diskalifiye ederim ha.
Şöyle. Edemezsin sen fakir, Allah Allah. Sen daha bitirmedin. Git sen diğerini yap lan.
Ederim.
Ne oluyor gene ya?
Hayır ben şeyim Mahmut'um.
Hadi hadi. Şu yapıyı yapın. Vallahi bak var ya ikinizi döveceğim ha.
Tamam tamam ben yapıyorum, Allah Allah.
Anca ağzınız konuşuyor.
Harbiden biz yapıyoruz, siz hile yapıyorsunuz.
Eliniz konuşsun hadi.
Hileciler.
Bir yatak buraya, bir yatak buraya. Tamam.
Bunu da aldık.
Şöyle mutfağı da şuraya kattım mı ben?
Kapıdan nasıl çıkacağız?
Hop böyle.
Bir dakika.
Kapının girişi olacak ha, haberiniz olsun.
Sus.
Var var, sen rahat ol.
Şöyle buraya kat, bunu kat.
Tamam.
Şöyle, bunu böyle. Küçük bir mutfağımız olsun. Bu mutfak bize arkadaşlar yeter de artar da. Şöyle hop bunu at. Tamam bir ocak katalım. Hop bunları kattım. Şunu da kattım mı? Hop üst tarafı da şöyle katayım. Allah nerede lan o? Allah az kaldı, az kaldı, az kaldı. Şöyle üst tarafı da hallettim. Tamam. Dış taraf nasıl oldu? Dış tarafına bakayım bir. Dış taraf bayağı güzel olmuş.
Bu nasıl kadın ya? Yeşilden kadın mı olur? Heh.
Sen konuşma be.
<laughs>
Aha. Hadi.
<laughs> Sen kimi dövüyorsun lan?
Sakar seni görmüyor mu?
Ağzını yüzünü kırarım ha. Düzgün konuş. Hala bomba atıyor. Oğlum bekle lan, sen Mahmut'u öldürdün ama kazanamayacaksın oğlum bu yarışmayı. Bak bana geç hele.
Nazarı
Abi bu bize bakıyor.
Hayır ben Mahmut'um. Ben Mahmut'um.
Ben bir şey demeyeceğim.
Hile yapma fakir.
Yapma yaparım.
Hileci. Geç lan yerine.
Sen şunu.
Fakir. Bir daha bakma ha.
Heh. Lan bak sen niye bakıyorsun?
Sen baktın diye baktım.
Ben de sen baktın diye baktım.
Sus lan hileci. Allah Allah.
Bana bir daha hileci dersen roket atarım Sakar.
Görüyorum değil mi aşkım nasıl hile yapıyorlar?
Görüyorum görüyorum, hileci bunlar. Oğluş gelseydi gösterirdi onlara.
Oğluş da kadın tarafına giderdi.
<laughs> He? Sus lan sen sus. Vallahi oğluş üstüne salarım ha.
<laughs>
Gece vallahi başını etini yer.
Babasının oğlu.
Biz bitirdik.
<laughs>
Bunlar boş boş konuşup dursun.
Tamam ben de
<laughs>
Aynen öyle.
bitiriyorum Allah Allah. Göreceğiz bakalım kiminki daha güçlüymüş. Abi bakma geç yerine abi geç.
Bizimki.
Hileci. Arkadaşlar yorumlarda hileci fakir yazmayı unutmayın.
Yok hileci fakir yazmayın ya.
Hilecisin oğlum sen, hile yapıyorsun. Dakikada bir baktım bir de Mahmut'u öldürdüm. Mahmut bile konuşamıyor. Mahmut iyi misin diyorum, cevap yok.
Mahmut yok artık.
Lan TNT yapıyor, doğru ya.
Hileci Mahmut.
Hile yapmayın.
TNT mi?
Allah arkadaşlar bunları bir trollüyoruz, hızlıca bitirelim şöyle. Aşkım yardım et de bitirelim ya.
Tamam tamam biliyorum.
Şöyle. Hop şunları arkadaşlar şey yapalım da patlamasın. Hop buna. Hala bomba yapıyorlar ya. Yapmayın lan. Hileciler.
Abi sen mi atıyorsun, ben atmıyorum.
Yo sen atıyorsun, ben görüyorum seni.
Hayır lan, TNT'yle. TNT'yle doldurdu burayı.
<laughs>
TNT'yle doldurdu burayı.
Neyse şurayı da bitirelim. Bizimki bitti bu arada.
Aa! Şurayı düzeltmemiz lazım ya. Niye TNT yapıyorsunuz lan burayı?
TNT doldurmadım ben.
Neyse kalsın, yapacak bir şey yok. Bizimki bitti.
Aynen biz bitirdik.
Bizimki de bitti.
Tamam o zaman ortaya açalım. Fakir ortaya aç. Aç hızlıca.
Açarım.
Tamam arkadaşlar hadi bakalım. Hangimizin güvenli evi daha güzel oldu? Hep beraber göreceğiz. Şöyle bakalım bir arkadaşlar.
Orta açıldı.
Ha. Tamam. Oo. Vallahi billahi arkadaşlar hangimizinki güzel oldu sizce? Bizimki mi yoksa fakirinki mi? Şöyle göstereyim.
Sizinkini sadece... Oha bu nasıl ev lan, TNT var. Ya bu patlarsa?
Hayır o sahte TNT.
Ana.
Sahte TNT.
Sahte mi?
Evet.
He.
Ne la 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 la. Bir de bakar ya böyle laf ediyor. Ne sizinkini görelim. Bak hele lan lazer çalmış bizden.
Dur dur. İçine bakalım, içine bakalım önce.
Gel bak. Bizde çok bir şey yok ki içinde.
Bakalım. Koltuk takımı, televizyon, mutfak, bir sürü sandık.
Nerede yatacaksın?
Bunlar ne yapacaksınız?
Koltukta mı uyuyacaksın?
Koltukta uyuyacağız, var mı lan diyeceğim, var mı?
<laughs>
Allah Allah.
Kapısı bile yok la evin. <laughs>
Ne? Kapısını kırdınız.
Hayır burayı patlatamazsın, hayır.
Kapısı bile yok la evin.
La patlatıyor burayı sakar bu.
Allah Allah. Tamam sizinkini de görelim.
Ama siz hile yapıyorsunuz.
Karın dursun bak. Ne hilesi ya?
Allah'ım ya.
Gelin gelin, hoş geldiniz, buyurun.
Tamam görelim bakalım. Ha, bu ne lan bu ne? Bak hele bir tane televizyonu var. İki tane yatakları var. Bilgisayar, yemek yerimiz var. Başka ne var?
Sakar.
Tuvalet nerede?
Sakar, bizim televizyonumuz var ama siz televizyonu izleyecek bir uydunuz bile yok sizin.
Tuvalet sizde de yoktu. <laughs>
He? Uydumuz var mı?
Bakayım.
Siz kırdınız yalancılar.
<laughs> Uydusu yok. <laughs>
Uydumuzu bile evde ediyor arkadaşlar.
<laughs>
Neyse. Umarım arkadaşlar videom hoşunuza gitmiştir. Gördüğünüz gibi iki tane arkadaşlar güvenliği yaptık. Sizce hangimizinki daha güzel oldu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Abone olun.